Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle 13. sezon Royal Pass ödüllerine bakacağız. Bu arada arkadaşlar 10 kişiye Royal Pass vereceğim. Bunun için açıklama linki kısmında link var. Oraya tıklayın, oradan katılabilirsiniz. Şartlar: kanala abone olup bildirimi aç, videoyu beğen, yoruma ID'ni yaz. 10 kişiye Royal Pass vereceğim. Bu fırsatı kaçırmayın ve arkadaşlar ben diğer Fatihler gibi değilim. Nasıl olacak biliyoruz mu? Ben her bir takıma girdiğimde o çocuğu oynayacağım. Bakalım oynarsa her oyuna RP vereceğim. Kaç takıma girersem gireyim. Bütün arkadaşlara ekleyeceğim ID'lerini. Benimle oynayacaklar. Oynadığı an güzel oynarsa her oyuncu Royal Pass'ını açacağım. Bu benim sözüm olsun size. Bunu istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi ödüllere bakalım. Tavamız. Rengi hoşuma gitti.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out.
Güzel.
Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes on the Catch you at the club.
Galyer.
Your hips got me feeling, body talking to me, but I can't
Yok. Kask. Üçüncü seviye kask çok hoşuma gitti.
Roll with me,
Kaskı alacağım. Garanti alacağım. Çünkü çok güzel bir kask.
Look at me, I'm a rider. Still, I'm just a simple man.
Sis bombası güzel olmuş.
All I want is money plus the fame. I'm a simple man.
Süsleme.
Mr. International, player with a passport, just like the switch between the US, either him or me.
Motor. Yok ya motor. Uçak normal idare eder.
Champagne, Hennessy, favor to my homies when we floss on our enemies.
Kostüm güzel.
When you sense me creep to a little speed, peak on my flow speed.
Kostüm bu da güzel.
Make some OGs, homie, you don't need.
Of, bu fena ama.
Approaching women with a passion, been a long day, but I've been driven by attraction in a strong way.
Bunu söylemeyin hiç. Gördüğünüz hepsi 13. sezonlar. Bak.
Your body is banging, baby.
Power Rangers olmuş hepsi.
I love the way you flow. The time to give it to daddy.
Power Rangers dediğim gibi kostümünü seçmiş 13.
Sugar, now tell me how you
sezon. Güzel. Bu bak. Kıyafet. Gördün mü? Bu efsane kıyafetleri sanırım. Bu da 13. sezonun fragmanı. Güzel olmuş. Beğendim bu videoyu. Dediğim gibi arkadaşlar, açıklama linki kısmında link var. Orada takılıp çekilişe kayıt olabilirsiniz. Videoyu beğenip yoruma ID'nizi atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bu benim bu ilk videomda. Umarım hoşunuza gider. Hadi.